Bir Brawl Stars videosuyla beraber karşınızdayım. Yine yanında Panda iki yani Yiğit Efe arkadaşımız var. Hmm, beraber oynayacağız.
Yine ben buradayım.
Ee, burada yanında hep beraber oynayacağız arkadaşlar.
Beraber oynayacağız.
Güzel güzel kupalar kasacağız. Görevler yapacağız.
Başlayalım. İstiyorsan.
Arkadaşlar ben diyorum ki bu oyuna para mı yatırırım? Babam izin verirse yatırırım. Bu oyuna para yatırırsam çok güzel olur. Ya da şu Nono Live'dan arkadaşlar elmas fırsatları var ama maalesef biz yapamıyoruz. Yani bir türlü başaramıyoruz.
Ben de video çektim.
Giriyoruz arkadaşlar öyle.
Arkadaşlar Tuna'yla birlikte bugün hep full Tuna'nın kanalında, bir de benim kanalımda full şey çekeceğiz.
Girdik.
Video. Beraber. Birlikte.
Evet arkadaşlar.
Ben nasıl konuştum ya? Beraber. Birlikte. Şu an Colt var. B var. Colt, B, Nita. Hangisi Nita? Colt'u aldım. Nani var. Nani, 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 Nani.
Nani'yi alırsın diyecektim, ben onu aldım.
Onlara al artık onları.
Sıkıntı değil.
Al onu.
Ta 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 ta.
Nasıl tek atmıştım ama şeyde. Bir önceki videoda senin.
Hmm.
Bir aldım.
Evet arkadaşlar.
Gel gel. Dynamike var. Sporcu Dynamike mi?
Şöyle nerede o? Ay, Bellboy Mike. Yallah.
Dynamike değil mi bu? O.
Evet ama Bellboy.
Hı.
Bellboy Dynamike yani. Kostümünün adı Bellboy Dynamike.
Bloku aldım. Kanka elimizde sekiz bit var. Gelmem lazım.
Oğlum ben hala şunlarla uğraşıyordum. Neyse geliyorum.
Gel. Bir vuruşluk canım kaldı.
Nerede? İnternetim çekmedi.
Gittim.
İnternetim çekmedi. Dur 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 ben şunlardan bir kaçayım. Rank. beş dakikalık rank yapmak zorundayız.
Kaç.
Çünkü ee,
Dal.
doğdu mu sen? Da, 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 da. Tamam sen onu alırsın.
Aldım bile. Şu an kaçma vakti geldi. Ama ben öleceğim he.
Arkadaşlar internet çekme sıkıntısından dolayı. Son anda ben doğmadım mı? Abi ben doğdum. Bir saniye kala öldün.
Vallahi.
Abi ben doğdum ya. Olamaz böyle bir şey. Yok ben kabul etmem. Bana ne?
Sende internet yok he. Ben şu an Rico'yu seçtim.
Evet arkadaşlar bende internet yok. Arkadaşlar beş dakika iyi. Kusuruma bakmayın. Pardon.
P U B G videosu da çekebiliriz yani.
Arkadaşlar beş dakikalığına video durduruyorum. Hatta beş dakikalığına bile değil. beş dakika durdur. Evet arkadaşlar, baştan yine geldim. Ee, hemen Yiğit arkadaşımızı çağırıyoruz. Ee, o bizi davet etti.
Ama gelmedi.
Ama arkadaşlar herhalde internetimiz çekmiyor yine.
Niye oğlum?
Olabilir.
Şu an ben internetten çıktım. Başka internet kullanıyorum. Kullanmama rağmen olmuyor.
İyi arkadaşlar. Ee, ben şimdi videoyu yine... Evet arkadaşlar, bir daha geldim.
Ve internette çekiyor. Ben sana attım.
Bu sefer çekecek. Dur beş dakika. Heh, tamam.
Hı, tamam.
Tamam, bu sefer çekiyor.
Tamam arkadaşlar.
Çift hesaplaşma girelim.
Çift hesaplaşma değil mi?
Evet de dur, ben karakterimi değiştireceğim. Ee, Edgar yapmak istiyorum.
Hı,
Olmadı.
Ben de başladı.
Ama ben de başlamadı.
Sen yerine bot oynayacak.
Evet arkadaşlar, benim yerime bot oynayabilir.
Oynamadı.
Hadi bot.
Bot oynamıyor.
Dur. Evet arkadaşlar, yine videoyu başlattım. Bu sefer tek oynayacağım. Ee, özür dilerim. Girdim hele. Tamam, bu sefer çekiyor. Arkadaşlar. Ee, hemen şöyle kutuyu kıralım. Arkadaşımız Max çıktı bu sefer. Yiğit e, başka bir oyuna girdi arkadaşlar.
Niye girdiğini sorarsanız internet çekmiyor yani. Birlikte oynayamadık. Orada. Ben Brawl Stars'a gidince aynı internette olmuyor.
Evet arkadaşlar. Bazen öyle sıkıntılar olabiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini öldürdüm. Ee, şuna benim... Hop, tamam. Bunu da öldürdüm. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Yiğit oyundan çıktığı anda nasıl internet çekiyor görüyorsunuz. Görüyorsunuz mu?
Şu an başka internette bir oyundayım. Aa. Çekiyor. Brawl Stars'a girince çekmiyor.
Çekiyor.
Başka oyuna girince çekiyor. Anlamadım.
Arkadaşlar ben de e, on dört on beş dakika olsun. Hemen çık, e, bitireceğim videoyu.
Kaç dakika olmuş? beş.
Şu an beş dakika oldu.
Ben de oyundan çıkıyorum.
Yiğit arkadaşlar bu videodan sonra güzel bir P U B G videosu sizleri bekliyor.
Evet ama benim videom. İlk önce benim videom yüklenecek.
Aynen.
Bak hakikaten ya ben ilk önce bir şey yapmışım ben öyle gittim.
Evet arkadaşlar öldüm. Öldüm arkadaşlar, ben arkadaşıma kaldık. Adı Milan Kolo. O nasıl bir isimdir? Dur dur ben geleyim öyle al. Ben geleyim öyle alacağız da. Bak bak ya bak ya.
Şu an ben kendi videomu yapıyordum. Ama ilk önce ölecek şunu yapayım.
Arkadaşlar bağlantı kesildi. Ne yapacağız? Evet.
Şu an ben video yüklediğim için ben video yüklediğim için ses geliyor.
Ne bağlantı kesildi arkadaşlar. Ey sayı sesi.
Aynen. Klavye sesi.
Ey Yiğit videosunu yüklüyor YouTube'a.
Hatta ben gideyim yanından şey. Başka senin, senin internete bağlandığım için oluyor. Bir tane daha.
Arkadaşlar e, bu video olmadı. Ama ben yine YouTube'a koymayı planlıyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Hepinize selamlar. Görüşürüz.